İşte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerikan'ın hoşuna gitme. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan? Amerikan bizi yönetecek. Neymiş bu federedir? Şu hale bakın sözde bağımsız devletimiz. Biz bu devleti tanımışız. Senelerden beri niçin uğraşıyoruz? Rumlarla bir devlet kuracağız, kendi bağımsız devletimizin bağımsızlığını ortadan kaldıracağız. Bu nasıl inşallah? Kim zorluyor? Rum bizim peşimizde koşsun. Bırakın bu görüşmeleri, kesin. Kesin de sizi 60 milyon alkışlasın. Sizi bir buçuk milyar alkışlasın. Size altı milyar insan selam dursun. Bırakın bu safsataları. Bak Refa Partisi meclise girdi ve sesleniyor ve ben de huzurlarınızda Rabbıma şükrediyorum ki ilk defa bunu burada bar bar bağırıyorum. Yahu Kıbrıs devletini tanıttırın. Bırakın bu federe devlet saçmalıklarını Allah aşkına. Neymiş bunlar? Neymiş bunlar? Bak şu anda eğer Rauf Denktaş televizyonun başındaysa gözünden yaş akıyor. Yaşa Erbakan bir sen varsın zaten burada diyor. Ben onu da duyuyorum.